Seni de mi yendiler? Beni de yendiler. Seni de mi kullandılar?
En başından beri. Akıllandım zannediyordum. Kaya gibi bir adam oldum zannediyordum.
Ben de. Neler yaptım Ezel bir bilsen. İstediğimi alacağım diye neler yaptım.
Ben kendi kendime hep ama haklıyım diyordum.
Çünkü aşığım diyordum ben.
Ben haksızlığa uğradım diyordum. Ben şimdi şu kötülüğü yapıyorum ama hak ettiler o yüzden.
Hı. Ben bir yolunu bulurum hep. Sevdiririm kendimi. Kimsenin kuralları işlemez bana. Yaparım bir şeytanlık, affettiririm kendimi.
Yanlış yapmıyorum. Yalan söylüyorum ama sayılmaz. Adam kullanıyorum ama sayılmaz. Kötülük yapıyorum ama sayılmaz.
Hiçbir şey geri alınmıyormuş. Ortak. Değil mi?
Kimsenin ikinci şansı falan yok Cengiz. Hiçbir şey yok sayılmıyor.
Hiçbir şey affedilmiyormuş. Değil mi? Bir kere...
İhanet ettim mi?
Ben artık oynamak istemiyorum ortak.
Ben de istemiyorum.
Kenan'ın adamı da olmak istemiyorum. Başka kötülük de yapmak istemiyorum. Eyşan'ı özlemek de istemiyorum. Çocuğumu hayal kırıklığına uğratmak da istemiyorum. Hiç istemiyorum.
Asıl hatırlamak. Ne güzel şeyleri, eski arkadaşlıkları, ne de kötü şeyleri. Bahar'ın o anki halini hatırlamak istemiyorum. Kaybettiklerimi hatırlamak istemiyorum. Sevdiklerimi hatırlamak istemiyorum.
Nasıl bitecek? Nasıl çıkacağız?
Çabucak.
Olur mu lan? O kadar da değil. O kadar mı?
Bakalım ne kadar şanslıyız Cengiz. Bakalım yukarıdaki bizi affediyor mu? Bakalım bundan da sıyrılabiliyor muyuz? Hı? Bakalım.
Ortak, sen benim en çok sevdiğim düşmanımsın.
Bugün elime ilk defa silah aldım. Şimdi ilk defa tetiği çektim hayatımda. Bugün buraya gelmeden önce her şeyimi...
Hadi be. Sen hiç durmaz mısın? Sen hiç vazgeçmez misin? Yenilmez misin? Hı? Ya ben, ha? Beni de al. Affet, bir şeyler yap. Ezel, beni de al.
İkinci hayat geri alınmaz Cengiz. Kimse günahlarından arınmaz. Kimse sana ikinci bir şans sunmaz. Çok geç anladım. Çözüm aynı soruya başka cevaplar vermek değilmiş.
Neymiş lan çözüm? Bulduysan bana da söyle.
Çözüm bin kere sorulsa da sana aynı soru, aynı cevabı verecek cüretin olmasıymış. En zoru, en imkansızı, en güzeli. Bin kere de hayat verilse sana, ilkinin yolundan gidebilmekmiş.
İlki ne?
Hatırlamadın mı?
Hayır. Ne?
Hatırlamadın mı? Köprü altındayız.
Ne zaman?
Sen, ben, Eyşan, Ali.
Ha?
Kimse yanına seni almıyordu hani. Ali teknesini almıyordu. Eyşan'la ben gidiyorduk, seni yalnız bırakıyorduk hani. Sen de tabancayı çıkardın. Hatırlamıyor musun?
Sen nereden? Canını verirsin bunun için.
Oğlum senin için de veririm.
Verirsin değil mi? Niye be abi? Bırak ne halin varsa göreyim.
Seviyorum çünkü Cengiz.
Bilmiyorum be abi. Yani beni mi seviyorsun? Yoksa beni boktan çıkarmayı mı?
Bak şimdi alıyorum silahı Cengiz.
Sen bilirsin be Ömer. Kendin kaşındın. Orada mıydın sen? Hı?
Oradaydım. Bak yine oradayız Cengiz. Silah yine senin elinde. Yine bana doğrultmuşsun.
Yok.
Ali'nin güvenliği öldürdüğü silah elinde. Kanıyla attığınız montum üstünde. Eyşan yine çığlık atıyor. Aynı yerdeyiz Cengiz.
Yok lan. Yok.
Hiçbir şey değişmedi. Aynı insanlarız. Bak, ben hiçbir yere gitmedim.
Yok, hayır. Yok.
Merhaba kanka.
Ömer.
Herkes ikinci bir şanstan bahseder. Ama kimse kötülüğe açılan kapıdan ilk defa nasıl girmiş hatırlamak istemez.
Azat. Kızım geldik.
Biz çıkmayacağız. Acele edin. Azat, arkana bakmak yok. Hemen atla tekneye.
Baba.
Lafa gerek yok. Bundan kimseye bahsetmek yok. Yazmak yok. Özlemek yok. Hı? Benden haber alana kadar dönmek yok kızım. Anladın mı? Hadi. Yolun açık olsun. Ezel gitti. Artık sana emanet. Ben siz çıkana kadar mekandayım. Telefonunu bekliyorum. Hadi eyvallah.
Ramiz.
Ha.
Ezel.
Merak etme. Merak etme. Ben Ezel'e kendimden çok güveniyorum.
Kenan Bey diyor ki Ramiz Bey, artık oyun bitti.
Ne yaparsanız yapın kalleş kardeşler. <laughs> İyi bir adamın yüreğindeki iyiliği söküp alamazsınız. Alamazsınız.
Burası tamam dayı.
Bırakayım mı?
Yok.
Bazı kurallar var uymamız gereken. Arkadaşının suçunu yüzüne vurmayacaksın. Onu affetmeyi bileceksin. Onu kurtarmak yetmez. Konuşurken yüzüne bakarak konuşacaksın. Hiçbir zaman arkadaşını terk etmeyeceksin.
Ben terk etmedim. Sen kovdun beni.
Senden bahsetmiyorum Tevfik. Kendimden bahsediyorum. Hasmart bir adam tanıdığında onu bırakmayacaksın. Geçmişinden utanıyorsa utandırmayacaksın. Arkadaşını satmak istemiyorsa sattırmayacaksın. Omuzları düştüğünde üstüne varmayacaksın. Gerçek bir dost tanıdığında onu hak etmeye çalışacaksın. Arkadaşın sana elini uzattığında o eli bırakmayacaksın. Bak şimdi senden bahsediyorum Tevfik.
Ben kullanırım.
Yeğen, bundan sonrası bende. Gir içeri. Gir içeri. Ceketini çıkar. Ceketini çıkar.
Sana eskiyle yeninin farkını anlattım. Anladın mı?
Ben Kenan Bey'e ileteyim dediklerinizi.
Boş ver iletmeyi. Boş ver bir şey iletmeyi sen. Yeniler akıllarıyla her şeyin hallolacağını sanır. Eskiler gönüllerini koymadan nokta koymazlar hiçbir şeye. Al. Al. Yeniler her şeyi başkasına yaptırır. Eskiler, benim kadar eskiler bilir kendilerinin neyi yapacağını.
Ezel Bey müsaade edin. Müsaade edin.
Önce sen, sonra sahibin.
Geri çekilin. İndirin silahlarınızı. İndirin. Vurmayacaksınız beni Ezel Bey. Size anlatacaklarımdan sonra vuramazsınız.
Ne kaldı? Herkes kötüymüş anladım. Ben de kötüyüm. Şimdi sen de anlayacaksın. Ne kaldı? Daha bilmediğim ne kaldı?
Hiçbir şey. Aslında her şeyi biliyorsunuz Ezel Bey. Ramiz Bey, Ömer denen o çocuğu kendi ordusuna katmak için aldı. İntikamını almak için değil.
Biliyorum.
Ramiz Bey sizi onun intikamını alın diye kiralamadı. Sizi bize karşı kullanmak için kiraladı.
Biliyorum.
Ramiz Bey size oğlu gibi davrandı. Ama aslında hep bugüne hazırlandı. İçeride güçlü bir adam gibi duruyordu. Ama aslında bitmişti. Hiçbir şeyi kalmamıştı. Biraz parası kalmıştı. Ama kumarhaneler gitmişti. Güç, itibar hepsi gitmişti.
Onu da biliyorum.
Ramiz Bey içeriden çıkınca sözüm ona Ömer'in öcünü alır gibi yaptı. Ama aslında hep o kazandı. Size bir sermaye verdi. Siz o parayı ona katladınız. Sonra Cengiz'den kumarhaneleri aldı. Bunu da biliyor muydunuz?
Tabii biliyorum. Birlikte yaptık.
Demek birlikte yaptınız. Birlikte. Peki siz ne aldınız? Ömer'in öcünü alırken ona tonla para verdiniz. Kumarhaneleri verdiniz. Kıbrıs'ta kocaman bir otel verdiniz. Evleri verdiniz, arabaları verdiniz. Ezel Bey, siz ne aldınız?
Bir şey istemiyorum ben.
Yapmayın Ezel Bey. Ne olur gözünüzü açın artık. İçeride 20 yıl kalan bir adam sayenizde 6 ayda geri döndü.
Sizin yaptıklarınız, Bahar'ı öldürdünüz siz, Bahar'ı.
Biz mi öldürdük Bahar Hanım'ı? Bundan gerçekten emin misiniz Ezel Bey?
Sakın, sakın!
Pekala. Bir düşünün bakalım Ezel Bey. Biz ne kazanırız Bahar Hanım'ı öldürmekten? Hiçbir şey. Peki Ramiz Bey ne kazanır? Çok şey. En önemlisi Kenan Bey'e karşı nefret ve intikam güden insanlar kazanır. Yani kendi savaşını onun yerine savaşacak askerler kazanır. Yine.
Hayır, kandıramazsınız beni.
Bahar Hanım'ın vur emrini biz vermedik Ezel Bey. Hedefteki isim Bahar Hanım değildi.
Kimdi?
Sizdiniz Ezel Bey. Hedefteki sizdiniz. Ama Ramiz Bey bizi de oyuna getirdi. Düşmanının adamının aklını da çeldi. Ama artık adamımız değil o katil. Onunla buluştuğumda sadece işine son vermedim. Biz olmasak bugün öldürmüştü sizi.
Sus, sus, çık kafamın içinden.
Pusu kurmuştunuz geçen gece o adama, değil mi? Nereden öğrendi? Kim biliyordu? Kim söyledi? Kim ayarladı her şeyi?
Hayır, İnanmayacağım. İnanmayacağım.
Maalesef oyuna geldiniz Ezel Bey. Ben burada size bilmediğiniz hiçbir şey söylemiyorum. Her şey başından beri gün gibi ortadaydı. Ama Ramiz sizi öyle ailesi yaptı ki, sizi öyle sevdiğine inandırdı ki, siz de o sevgiden uzak kalmak istemediniz. Ama artık lütfen, rica ediyorum açın gözlerinizi Ezel Bey. Onun bilge sözlerine kanmayın. Onun cilt cilt kitaplarına kanmayın. O kitapların ardında insanları sonuna kadar kullanan bir canavar var. Kenan Bey onunla savaşabilmek için maalesef kendini de canavarlaştırdı. Çünkü Ramiz onun canını çok yaktı.
Sus dedim. Her şeyi karıştıracaksın değil mi? Her şeyi tersine çevireceksin değil mi?
Hayır. Her şey tüm gerçekliğiyle ortada Ezel Bey. Evet, çirkin bir gerçek. Ama bir gün bakmanız gerekecek.
Eğer biz haklıysak sizin acınızı kullanacak. Bahar Hanım'ın ölümünü kullanacak. Azad'a yardım etmenizi isteyecek. Ve böylece hepinizi muhtemel ölümünüze gönderecek. Her zaman yaptığı gibi. Mesele burada sizin ne yapacağınız Ezel Bey. Teşekkür ederim. Yürüyün.
Öyle bir şey oldu ki biz ne olduğunu anlamadan yerlere savrulduk.